NTV Spor. Galatasaray'a transferi direkten döndü. Galatasaray'ın Alexis Sanchez ile her konuda anlaştığı ancak seçim ortamı nedeniyle transferin sürüncemeye girdiği iddia edildi. İtalyan basını, Inter'den sezon sonunda ayrılmaya hazırlanan Alexis Sanchez'in Galatasaray'la her konuda anlaştığını ancak seçim süreci nedeniyle projenin gerçekleşmesinin zor olduğunu duyurdu. İtalyan basını, Galatasaray'la görüşmeler yapan ve hemen hemen her konuda anlaşmaya varan Şilili Yıldız'ın transferinin, Galatasaray'da yaşanan gelişmeler nedeniyle tehlikeye girdiğini yazdı. Galatasaray'da yönetimin değişeceği, bu paralelde Torrent'in de gönderilmesinin gündemde olduğu hatırlatılan haberde, Alexis Sanchez'in de alternatif tekliflere yöneldiği belirtildi. 33 yaşındaki yıldız oyuncuyu, İspanyol ekibi Sevilla'da istiyor. Inter formasıyla bu sezon Serie A'da 26 karşılaşmaya çıkan tecrübeli oyuncu 5 gol atıp, 3 de asist yaptı. Fanatik. Gomis ve Berkan, obeziteye dikkat çekti. Galatasaraylı futbolcular Bafetimbi Gomis ve BerkanKutlu, Liv Hospital Ulus'ta gerçekleşen Obeziteye Gol Atıyoruz etkinliğinde çocuklarla bir araya geldi. Etkinlikte konuşan uzman Doktor Ömer Avlanmış, obezitenin çocukluk yaşlarında başlandığına dikkat çekerek, bu sağlık sorununda Türkiye, Avrupa'da ilk sırada yer alıyor. Obezite çocukluk çağında başlayan ve en büyük sağlık sorunlarından biri. Gerekli önlemler alınmazsa kalp ve tansiyon gibi onlarca hastalıkla bizi tehdit eder hale geliyor. Çağımızın en büyük problemi obeziteye vurgu yapmak için destek olan Galatasaray Kulübü'ne ve futbolcularına teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Berkan, her şeyimizi vermeye devam edeceğiz. Obezitenin dikkat edilmesi gereken bir sağlık problemi olduğunu kaydeden Galatasaraylı futbolcu BerkanKutlu da, obezitede Avrupa'da ilk sıralarda yer aldığımızı bilmiyordum. Bunu değiştirmenin bizim elimizde olduğunun farkında olmamız lazım. Ne kadar ses getirebilirsek, ne kadar farkındalık oluşturabilirsek ne mutlu bize. Umarım bu organizasyon da farkındalığa sebep olur, dedi. Takımın bu sezonki gidişatı hakkında da konuşan Berkan, bu yıl kötü bir sezon geçirdik. Sezon bittikten sonra gerekli planlamalar yapılacaktır. Her şeyimizi vermeye devam edeceğiz, açıklamasını yaptı. Bafetimbi Gomis ise çocukların beslenmelerine dikkat etmesi gerektiğini kaydederek, Türkiye'nin obezitede bu seviyede olduğunu bilmiyordum. Türk mutfağı çok güzel ve obeziteye davetiye çıkarıyor. Geleceğin futbolcuları, basketbolcuları olacak çocukların yemesine çok dikkat etmesi gerekiyor. Türkiye'nin obezite savaşında yardımcı olmak istiyorum, diyerek sözlerini tamamladı. Her iki oyuncuya plaket ve çiçek verilirken, daha sonra çocuklar, Gomis ve Berkan'a şut çekerek obeziteye gol atıyoruz etkinliğinde doyasıya eğlendi. Berkan ve Gomis de çocuklara bol bol imza dağıtıp fotoğraf çektirdi. İHA. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.